Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Arda. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta yeni gelen hediyeler açacağız arkadaşlar. Ee, yüz tane hediye geldi arkadaşlar, biliyorsunuz, bildiğiniz gibi. Ee, hemen onları açacağız arkadaşlar. Ee, bakalım neler çıkacak. İstediğim karakterler var. Hemen başlıyorum. <sighs> Bismillah. Hadi bakalım. Süper Ender çıktı, tamam. Arkadaşlar biraz hızlı açacağım bu arada. Destansı. Ha, bunlar hiçbir işe yaramaz. Şöyle hızlı hızlı. Bize efsanevi lazım. Efsanevi lazım. Gizemli lazım. Ender istemiyorum. Hadi. Efsanevi. Arkadaşlar efsanevi yazdı. Amber çıktı. Güzel, Amber çıkması gayet iyi. Evet, umarım e, kostüm de çıkar. Mike'ın kostümü ve Frank'in kostümü gerçekten istiyorum. Özellikle Mike'ın kostümünü istiyorum arkadaşlar. Küflü Mike veya Robo Mike gelse efsane olur. Robo Mike çok zor da Küflü Mike çıksa efsane olur arkadaşlar. Destansı mı? Destansıdan çıkmaz bir şey. Daha arkadaşlar çok var açacağız. Epic. Yok. Gizemli hadi. Ah be. Tara'nın aksesuarı çıktı arkadaşlar. Neyse kötü değil, kötü değil, çıkması iyi gene. Epic altın. Epic güzel. Hadi ya, bir efsanevi daha patlatsana. Arkadaşlar basıyorum, efsanevi geliyor. Gönder like'ları. Gönder like'ları. Gönder. Gizemli. Hadi lan. Hadi. Bu ne lan? He, Lola'ymış ya. Kardeşim Mike'ın kostümünü istiyoruz. Mike'ın kostümünü istiyoruz. Arkadaşlar sesli. Mike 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 Mike. Hadi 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 çık artık, çık çık çık. Hadi ya, bir kere efsane yazdı şu ana kadar arkadaşlar. Yani bir üç kere falan daha yazsa iyi olur. Burada bir şey verdi, orada değişik bir şey verdi. Tam göremedim. Hadi. Hadi. Hadi be, destanstan da güzel bir şey de patlat artık. Hadi.
Arkadaşlar ver enerjileri, ver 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 ver, hadi hadi hadi. Ver ver hadi hadi, çıkacak çıkacak. İnanın buna arkadaşlar, çıkacak şimdi. İnşallah. Hadi çık artık, çık artık. Yeter artık, ne kadar ender çıktı ya. Bu arada arkadaşlar kaç tane kaldı da yazmıyor, göremiyorum yani, yazdı, yaz, yazmıyor evet. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi be. Bu ne lan? Ya yeter ya. Mike'ın kostümünü istiyorum. Yeni karakter istemiyorum ya. Bir Mike kostümü istiyorum ya. Beşinci mi altıncı mı ne Mike kostümü istiyorum. Ben de arkadaşlar Tango Mike var. E, sporcu Mike var. Aşçı Mike var. Gümüş Mike var. E, bir de P S G Mike var. Ya bir Robo Mike'la küflü Mike yok. Bir de hanedan Mike çıkmadı arkadaşlar benim şansıma. Ya onlar üçünden biri çıksın yeter ya. Yok, küflü Mike çıksa çok güzel olur. Hanedan nasıl olsa ben bir şekilde çıkartırım diye düşünüyorum. Evet, topla enerjileri, topla topla. Topla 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 enerjileri, ver ver ver. Like attın mı? At at at. Hadi bismillah. Çık çık artık ya. Efsane bir kere yazdı sadece. Efsane sadece bir kere yazdı arkadaşlar, böyle olmaz. Bir iki üç kere daha yaz bari. Arkadaşlar yaklaşık beş dakikadır açıyoruz. Ya bari gizemli çıksın ya. Bu ne, hiç şey efsanevi yazmıyor. Bir kere yazdı sadece efsanevi. Ondan Denver çıkmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Evet, gönder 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 gönder. Mi gizemli hadi. Bu ne lan? Bu ne ya? Ben bunu istemiyorum ya. Kostüm, başka bir kostüm. Supercell lütfen. Mike'ın kostümü, Mike'ın, Dynamike'ın kostümü lütfen. Lütfen. Bende olmayan Mike'ın en kötü kostümü bile çıkabilir. Çıksın, çıksın artık, yeter ya. Kaç tane kaldı acaba? Bir yetmiş tane açmışız, açmışızdır büyük ihtimalle. Gönder, gönder, gönder. Oo. Hadi efsanevi artık, hadi be. altı dakikadır açıyoruz arkadaşlar. Sadece bir kere efsanevi yazdı. Değil mi? Bir kere, yani bir kere yazdı diye hatırlıyorum. Gizemli üç dört kere yazdı galiba. İyi yazdı Gizemli de. Şey çok az ya.
Gizemli. Hadi be. Ya Allah kahretmesin, bu ne ya? Ben ne yapayım bu Squeak'in çıkartmasını Mike'ın kostümü varken. Lütfen hadi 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 Mike'ın kostümü, Mike'ın kostümü ya, Mike'ın, Frank'in kostümü de çıksa olur bak hadi ya. Arkadaşlar ya. Enerjileri göndermeniz lazım arkadaşlar. Enerjileri alalım, enerjileri alalım. Gönder enerjileri, gönder gönder gönder. gönder. Aldık enerjileri. Aldık enerjileri. Ay epine ya, yeter artık. Poco'nun şey çıktı bu arada arkadaşlar. Kredine. Hadi be ya, bir efsanevi ya. Efsanevi bu kadar zor mu ya? Bir tane yazdı şu ana kadar. Ay epi. Bari gizemli yazsın be ya. Arkadaşlar siz, siz bu epik çıktı bu arada. Arkadaşlar sizlere neler çıktı yorumlara yazın arkadaşlar. Hepsini teker teker okuyacağım. Aha yine epik. En iyi şeyler çıkanı da arkadaşlar sabitleyeceğim. Ender. Ender. Ya ne Ender, ne, ne Ender'miş arkadaş, ne süper Ender'miş. Ya bir efsanevi ver ya. Efsanevi ver. Efsanevi. Efsanevi ver ya. sekiz dakikadır açıyoruz ya. Hayır ya, bitti ya. Bitti. Oğlum bir kere efsanevi yazdı. Ayıp değil mi lan? Ayıp değil mi? Ayıp lan. Ayıp denen bir şey var ya. Ya of. dört tane yeni şey çıkarmışız arkadaşlar. Ona hemen bakalım. Ay yanlış yere girmişim. Evet, neler çıkardık arkadaşlar, hemen gösteriyorum sizlere. Tara'nın bir aksesuarı çıktı arkadaşlar. Tara'yı yükselteceğim bu arada. Birazdan. Ee, sonra başka ne çıktı? Sonra üç tane yeni karakter çıktı. Şu Amber çıkması güzel oldu. O zaman arkadaşlar Amber'ın kostümüne bakayım bu arada. Hmm, iyi. Arkadaşlar o zaman bir tane hemen bir maç yapalım arkadaşlar. Kazanırsak arkadaşlar ee, şey Star Hediyesi var arkadaşlar. İki tane var. Onları da açacağız arkadaşlar. Umarım onlardan bir şey çıkar. Evet, Amber'la ilk maçımız. Hadi bakalım Amber nasıl kullanılıyor. Bak bak bak, bir tane daha Amber geldi. Bu da yeni açmış herhalde. Oo, oo, oo. Ben bunu alırım lan. İlk kill'i aldık arkadaşlar Amber'la. Bunu da alırım ben ha. Amber güzel. Rahat. Relax. Oo.
Çok iyi karakter ha. Güzel karaktermiş arkadaşlar. Güzel gibi. Hasarı falan iyi. Ultisi bunun şey miydi? Bir şey atıyordu böyle. E, yakıyordu sonra oraya şey yapınca. Neyse şunu al. Bir kişi daha gitsin yeterli olur. Sen git hocam. Git sen de hocam. Oo çok fena vuruyor bu arada. Arkadaşlar çok fena vuruyor. Bunu bassam güzel olur. Böyle miydi? Nasıl? Oğlum çok iyi. Bir şey diyeyim mi ben bunu bassam var ya. Hayvan gibi vuruyor. Jackie gel buraya ya. İnternette biraz kötü arkadaşlar. Kusura bakmayınız. Yazık lan sana. Bakalım kim kalmış arkadaşlar. Şu an göremiyorum kim kaldı. Saklanıyor büyük ihtimalle. Aha Poco iki. Ulan Poco. Yazık lan sana. Ah be. Evet arkadaşlar ilk savaşımızı aldık. Ve iki tane hediye var. Hadi be buradan efsane yaz bari ya. Ender ne? İkisinden de Ender çıktı ya. Burada ne var bu arada? Burada stratejisi var. İki savaş kazanacağız. Bir de yüz. Yapılır aslında arkadaşlar ha. Arkadaşlar ben o zaman e, üç maç daha kazanayım sizler için. O iki hediye, o iki hediyeyi de açalım. Merak etmeyin siz e, şey olmayın, sıkılmayın diye ben keseceğim o bölümü. Hemen kasıp geliyorum. Arkadaşlar son maç. Son maçımız arkadaşlar. Kazanırsak iki tane daha hediyemiz geliyor. İnternet harbi kötü ya. Güzel karakter. Kasılır yani. Evet arkadaşlar hemen açıyorum. Ender geldi ya. Of gene. Arkadaşlar ve burada bir tane görevlerden bir tane oldu. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Toplu enerjileri açtık. Çok kötü ya. Hep arkadaşlar ekstra beş tane daha açtım sizler için. Aa iki tane de ne çıktı lan? Ha şey karakter mi?
Aynen. Şey. Bunları da sonra oynarım. Kasarım. Evet arkadaşlar, hemen kulübümüzün de reklamını yapayım. Hmm. O dolmuş bile. Arkadaşlar, eğer isterseniz e, birisi çıkınca veya biz atarsak Askupa diye ya da aktif olmazsa e, bizim kulübe gelebilirsiniz. Bizim kulüpte gayet iyidir. Böyle yüksek kupalı kişiler vardır. Şöyle hemen göstereyim. Hemen herkes aktiftir arkadaşlar. Şöyle. E, toplam altı yüz otuz üç bin kupayız arkadaşlar. Bizim çok gelişmemiz lazım. Sizler sayesinde gelişebiliriz arkadaşlar. İsterseniz gelebilirsiniz. Ve ileride çekilişlerim, çekilişlerimiz olacak arkadaşlar. Kostüm çekilişleri. Ee, eğer klanımıza gelirseniz veya nasıl desem kanala abone olursanız çekilişten faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.